Merhaba arkadaşlar, merhaba oyun severler. Bugün sizlerin karşısında Rainbow Friends 2'yi oynayacağız. Birincisini oynamıştık. Çok zevkli ve eğlenceli ve keyifli bir oyundu. İkincisi de çıktı bildiğiniz üzere ve şimdi bunu oynayacağız. Burada anladığım kadarıyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Birincinin devamı gibi gözüküyor oyun. Şimdi bu beyaz saçlı amca bize bir şeyler anlatıyor. İçeride olanı biteni anlatıyor bize. Neler yapacağımızı söylüyor. Eminim bu senin hayal gücündür, yazıyor şu an aşağıda. Burada neden hepiniz bana yardım etmiyorsunuz? Yardım etmeye geldik işte sana. Şimdi bu beyaz amcaya yardım edeceğiz. Burada içerideki fener, tüp falan bu tarz şeyler var. Onları toplayıp bölümü bitirmeye çalışacağız. Bakalım nereye kadar ilerleyebileceğiz. Ben de şu an çok merak ediyorum. Sabırsızlıkla bekliyorum. Bu karınca tipli bir şey tuşa bastı şu an. <laughs> Karınca mı ne o acaba? Aa, işte bunlar muhteşem ikili yine karşımıza çıktı. Umarım bunlara yakalanmayız arkadaşlar. Bu eğlenceli olacak. Gidip diğerlerini getireyim. İkisi bize yeter be. Daha başka çağırmasan bizim için çok iyi olur. Ve yarışma başladı arkadaşlar. Toplamaya başlayalım şimdi. Evet. Şurada bir tane var. Birinciyi bulduk. Şurada bir tane daha var. İkinciyi de bulduk. Ne geliyor? Ne var burada? 3. Ay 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 ay. Bunu alamayacağız. Neden? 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 Yakalanacaktık az kala arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şu mavi var ya senden. Şu aldığım iki taneyi bırakayım. Şurada bir tane daha görmüştüm. Acaba onu aldılar mı? Bizimkilerden biri. Yok almamış, tamam. Üçüncüyü de bulduk. Dördüncü de burada. Süper. Beşinci de burada. Altıncı da burada. Oo, hepsini ben topladım zaten. Başka var mı? Gaza geldim. Yok mu daha? Şurada da var. Süper. Yedinci de burada. Hadi be, kaptırdık. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. O zaman şu bulduklarımızı bırakalım. Daha da bayağı var ya toplanacak. Bir cazırtılar geliyor ama. Yürü git buradan. Sesini duyuyorum. Şu bulduk. Ay. Üstüme atlamasın değil mi? Yok. İyi atlamadı üstüme. Şunları da bırakalım. Kaç? 13. Süper. 17. Ay nerede bu gene ya? Arkadaş ne yapıyorsun sen tepelerde geziyorsun ya?
Neyse gelmiyor galiba. Nerede? Aa, burada. Seni gidi yaramaz seni. Şu arkalara ha, buradan da gelen var. Yok galiba orada. Şu tarafa doğru uzasak. Şu aşağı doğru bir inelim bakalım. 17 tane topladık. Ha süper. 18. de ay burada. Burada şu gıcık canavar vardı. Oraya inmeyeyim ben. Kaşımayayım bence. 17, 18. bende. Şuradan geçsek mi? Buralarda da var mı acaba? Evet, yeşilin sesi de geliyor. Buralarda da yok. Buralar hep dolaşmışlar galiba. Ay Allah seni, yeşil sandım onu. Ay geliyor geliyor. Sen şuraya saklan abicim. Neyse böyle gidelim. Bizi göremeyecek zaten böyle. 18. de bırakalım. Siz de bir şeyler toplayın artık. Her şeyi benden beklemeyin. Sen ne yapıyorsun orada be? Çıktığı yere bak. Oradan nereye tırmanmaya çalışıyorsun ki? Koş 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 koş. 19, 20. Tamam. 20.'yi de bıraktık. Kaç etti? 22. 3 tane kaldı. Bu niye kutunun içinde? Burada biri mi var acaba? Buralara bakmışlardır. Yine de bazen bakıyorum çünkü heyecandan canavarın korkusuna göremeyebiliyorsun. Bak bak seni gidi. Çirkin. Çirkin. Yeşil. Ay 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 geliyor. Kör, sağır, dilsiz. Kaç etti? 22. 3 tane hala bulamadık. Şuraya doğru gitsek. Ya bu mavi sen niye bekliyorsun burada? Nasıl gideceğiz ki? Kaldı orada. Şuraya ben bir yatayım abi. Şu yeşile yakalanmamıza hiç gerek yok. Buraya doğru geliyor. Bence birkaç kişi yakalanacak. Şu ya durma işte orada. Yakalanacağım belli. Niye bekliyorsun ki orada be? Ama yere vuruyor adamı. Ama buraya bir gelirse var ya. İşimiz yaş. Ama buraya girmez diye düşünüyorum. Şu bizim öbür adamlar şu 3 taneyi bulsa da bir kurtulsak ya. Yok mu buralarda? Hadi bir tane de burada çık be. Bir iki tane yok mu? Yok. Ay Allah seni be. Ödümü kopardın. Yok. Sesi geliyor gene. Ay gene geliyor. Ya şu yeşil çok gıcık ya. Hadi. Oğlum ne yapıyorsunuz? Bulamadınız mı? Onlar da bulamamışlar ya. Arkadaş. Nerede lan bu?
Ya bu mavi beni korkutuyor. Baksana arkadaş ya. Bekliyor orada. Ne bekliyorsun orada? Şimdi ben gideceğim, benim üstüme atla. Ay dedim bak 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 bak. Ay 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 ay. Yok abi ayrılmıyor. Kaldık burada. Ha, yeşil de geliyor. Ya başka yer yok mu hep burada bunlar ya? Gitsenize buradan. Ben şurada bekleyeyim abi. Baksana bekliyor burada, gitmiyor da. Bu yeşil seni yakalayacak ha. Çok takılıyorsun oralarda. Ya nerede bu ya? 3 taneyi bulamadık arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun burada Allah aşkına kutunun içinde? Kimse bir şey aramaya çalışmıyor ki ya. Ya nereye saklanmış olur? Nerede olabilir ki bu ya? Ya bir git Allah aşkına, sen de buradan ayrılmıyorsun. Ha şurada gözüküyor. Bu mavi en son beni yakalayacak ha. Burada kaldı arkadaş. Gitsene ya. Oo çok geldik. Şurada. Tamam 22 10 alsak 23 yapacak. Şurada da var. Arkadaş ah ya biraz bir şeyler yapın ya. Ay aman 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 aman. Nasıl alacağız onu ki? Şuradan gidiş var mıydı oraya ya? Neredesin? Öbür tarafta kaldı ya. Şuradan gidiş var mı be? Var. Arkadaş. Ay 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 ay. Son anda aldım nihayet. Adamlar korkudan şey yapmıyorlar ki arkadaş. Almaya çalışmıyorlar yani.
Tamam. Çıkış neredeydi? Bir saniye. Heyecan yapmadan şu çıkışı bulmamız lazım. Şimdi. Tamam. 22. Birini de getirin artık be. Vallahi bekleyeceğim burada. Hadi. Sende mi? Onda da yok. Arkadaş birini de bulsanıza be. Takım arkadaşlarım çok uyuşuk arkadaşlar. Hala getiremediler. Nihayet be. Nihayet buldular. Onu da yaptılar nihayet. İyi, bu bölümü de geçtik. Şimdi bakalım bizi neler bekliyor. Nasıl bir bölüm bekliyor. Ben de sabırsızlıkla merak ediyorum şu an. Bekle, aslında bir sos ışığı vardı. Yani vay, bir şeyler bulmakta iyi olmalısınız diyor. Şimdi ne toplayacağız? Beyaz amca ne anlatıyorsun sen be? Anlatıyor gene bir şeyler. Buraya gelmek bir hataymış. O zaman niye geldik buraya? Sen soktun bizi buraya. Şimdi bunun içine bir şeyler toplayacağız. Bakalım. Aa, şu sarı civciv canavarı var ya. İnsanları topluyor, topluyor, yiyor. Bak kim gelmeye karar verdi. Bu getiriyor zaten hepsini. Sahne korkusunda atlamasına şaşırdım. Kaç kişi gitti? Ha, 1, 2, 3. İyi, gene biraz kalmışız. <laughs> Aa, yanlış yere gittim. Aa, burada tüp var. Ne oluyor lan? Ay, gene uçmaya şey yapmaya başladı o. Çok temkinli oynamamız lazım. Buralarda yok. Daha... Ay. Neyse şuraya biz bir yatalım. Bu mavi canavar gene çok hırslı bir şekilde bana doğru geliyor. Bakalım buraya girecek mi? Girdi. Kapının arkasını göremiyorsun. Niye geliyorsun ki? Gitti mi? Git git git. Şuradan çıksak. Görür mü bizi? Gitti mi acaba? Şimdi herkes de burada maşallah. Şurada ya, bu tarafa hiç mi kimse gitmedi arkadaş ya? Şu karşıya geçsem mi acaba ya? Şurada da var. Şurada da var. Niye buralara hiç gelmemişler bile? Tamam, 2, süper. Üçüncü nerede acaba? Gelmişken buralara bir dolanayım ben.
Oy gene uçuyor. Lan! Sıkıştı. Gir abi sen buraya. Hah. Neredesin? Şu ağza baksana, Allah salyalar akmış. Kör göz seni, bir de beni kovalıyor. Gitti tamam. Bu gene uçuyor, kafamıza düşmese bari. Kaç tane bulduk? 5. Oo daha 5. Daha bizim... Ay yuvasına gitti. Şuradan bir geçelim. Şu elimizdeki 2 taneyi bırakalım. Yeşilli nerede ya? Bırakalım da bakalım biraz da etrafta. Ha şurada bir tane daha var. Süper. Oo! Süper. Süper. Ay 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 ay. Seni ben nasıl görmedim be? Nereden geliyor bu gene ya? Baş belası. Hiç ayrılmıyor arkadaş peşimden. Süper. 10 tane 10 tane koyduk. Şu an kaç kaldı? 5 kaldı. Mavi canavar da geldi. Ay sarı. Aa birini yakalamış götürüyor. Orada yuvası var arkadaşlar. Yuvasına götürüyor, yiyor. Şimdi bu 5 taneyi nereden bulacağız ya? Arkadaş. Nasıl bir tembel takıma düştüm ben? Aa yeşil. Geç karşıya. Şu etrafa bakalım. Görünür yerlerde. Yok ki arkadaş ya. Ne oldu lan? Ya şu çirkinliğe bakar mısın? Git be. Üstümde duruyorsun bir de. Hayda yeşil de burada. Ay. Ben şöyle yatayım abi. Riske atmayayım kendimi. Çünkü sıkışacağım yoksa. Mavi burada, sarı orada. Yeşil de burada. Yeşil buraya gelecek. Benim buradan kaçmam lazım bir an önce. Kaç abi. Kaç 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 kaç. Aa bir tane daha buldum. Kaçarken bir tane daha bulduk arkadaşlar. İyi. Şuraya doğru bir kaçalım biz. İzimizi bir kaybettirelim.
12. Kaldı 3 tane, değil mi? Aynen 3 tane kaldı. 3 tane daha bulursak bu bölümü de geçmiş olacağız. Ay. Yat abi sen şuraya. Yat aşağı, yat aşağı. Çirkinliğe bak. Bir de şey takmış. <laughs> Nereden bulabiliriz ya bu 3 taneyi? Buralarda yok mu acaba? Buralara da bakıyoruz hızlı bir şekilde. Yok, buralarda da yok. Ya bazen aynı yerlere bir daha dolaşıyorum çünkü canavarın korkusuna dikkatli bir şekilde bakamıyoruz. <clears throat> Gözümüzden kaçmış olabiliyor. Ay anam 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 anam. Yat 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 yat. Bu da sessiz geliyor biraz. Öbürlerinin hiç yoktan sesini biraz algılayabiliyoruz arkadaşlar. Bunun sesi biraz daha şey ya. Ya nerede bu be? Şu 3 taneyi de. Ha, gösteriyor. Ya mavi bir git buradan. Git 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 git. E buradan geçtik. Nasıl göremedik bunu biz ya? Tamam, biri burada. Biri de burada. Şuraya ben bir saklanayım. Bu geliyor çünkü başımın belası. Öbürü de şu köşede bir yerdeydi sanki ya. Hadi be, göster gene. Gelen var mı? Ya sarı da sessiz sedasız geliyor. Baksana. Cik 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 mi diyor? Ne diyor? Bir şeyler diyor. Nerede gördük biz onu ya? Değil mi burada işaret veriyordu ama. O nerede ya? Ay buraya gelmez değil mi bu? Kaç abi şuradan. Nerede acaba ya? Ne güzel göstermişti. Bir daha göster be. O güzelliği yap bize yine. Ya bu taraflarda bir yerde göstermişti sanki ama. Ay. Şuraya yat abi sen de. Ne olur ne olmaz. Riske atmayalım kendimizi yine. Şuradan, dur bakalım şuradan bir geçelim. Ya onu nasıl bulacağız ya? Bir daha da göster. Acaba aldılar mı? Nerede?
Hadi hadi hadi. Ne oldu gene arkadaş? Fasır fasır. Ay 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 ay. 13 tamam, ikisi de bende. Bu bölümde geçtik. Nasıl ya? Aa, elimdekiler bırakmayınca gitti. Oluyor muymuş şöyle bir şey? Şaka mı bu ya? Anam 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 anam. Ya böyle bir şey olamaz be. Arkadaşlar elimdekileri uzun bir... Ay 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 ay. Ve Nasıl Yakalanır adlı çalışmamıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Ay, ilk sıkıştım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Lan sarı, senden ne çektim ben be. Gene beni bu yakaladı ya. Ama kendi hatamla yakalandım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Biraz korkak oynadık, o yüzden yakalandık. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir dahaki maçlarımıza bakacağız artık. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın, sağlıcakla kalın.